Selamünaleyküm dostlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet, yine değişik bir konuyla birazcık sohbet edeceğiz. Bu sohbet içerisinde ilgili konuları olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü kendi içerisindeki bu konular apayrı video başlığı diyebilirim. Çok detaylara boğulmadan mantığı anlasak bizim için yeterli olacak. Bununla birlikte videoya başlamadan önce bu kardeşinizin vermiş olduğu emeğin karşılığında aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni mutlu edersiniz. Gerek bunun dışında yorum ve beğenilerinize de destek verenlere hepinize teşekkür ediyorum. Ve helalinizden de aşağıdan hype puanınızı alırım. Son olarak da 3D yazıcılarımızla ilgili yaşadığınız sorunlarla ilgili destek almak istiyorsanız deneyimvakti.com forum sitemize girip konu açıp destek alabilirsiniz veya açılmış konulardaki sorunları inceleyerek kendi problemlerinize çözüm bulabilirsiniz. Burayı da kullanmayı ihmal etmeyelim. Bununla birlikte görmüşsünüzdür. 3 ayda milyonluk marka kuruyorum. 30 günde her gün baskı alıyorum. Gün 5 gibi videolar hepimizin karşısına çıktı. Bakalım bu videoda mevcut hayallerimiz gerçekleri gördüğü zaman ne olacak? Hazırsak çayımızı kahvemizi alalım, başlayalım. Şimdi dostlar, 3D yazıcı konumuz. Bu konu içerisinde basit bir şekilde anlatımla gideceğiz. Biliyorsunuz 3D yazıcılar bizim başlangıç şeyimiz aslında hobi. Hepimizin başlama şeyi bu. Tabi istisnai durumlar var. Örnek benim. Kendi problemime çözüm bulmak için ben bu işe girmiştim. Bir önceki videoda bunu anlattıydım sizlere. Veya bazılarınız doğrudan ticarete de girmek için buna giriyor. Eğer endüstriyel bir yazıcı kullanmıyorsanız, ki hepimizin kullandığı yazıcılar belli. Aslında hepimizin bulunduğu konum burası. Bu ürünler, bu cihazlar hobi amaçlıdır normalde. Şimdi burada diğer bir konu ticarete bağlanıyor. Bu ticaretin içerisinde de bir sürü konu başlığımız olacak. Buraya geleceğiz. Şimdi hobi kısmında nedir? Aslında bu işi öğrenme, yazıcı olayını tanıma, kavrama, baskılar alabilme. Bununla birlikte öncelikle kendi ihtiyaçlarınızı karşılamanız bizim için yeterli oluyor. Biliyorsunuz benim bu konudaki gelecekteki vizyonum aynı mürekkepli yazıcılardaki gibi 10 insanın 5'inde 6'sında tamamında olmasa bile hemen hemen herkesin evinde 3D yazıcı olacak. O yüzden benim de gerek daha önce çektiğim videolar ve çekeceğim videolar temeli yeni başlayan insanlara yönelik bilgiler ve yeni başlamış, devam eden yaşadığı problemlere çözüm olması için içerikler üretiyorum. O yüzden bir yıl sonra da bu içeriklerim mutlaka izlenecektir. Bu yüzden temel amaç bu şekildeyken hepimiz hobi olarak başladık. Şimdi burada ticaret kısmına evrilirken bizim burada vereceğimiz karar önemli. Şimdi bu karar ne? Burada bizim hevesle karşımıza çıkan videolardan dolayı giriş yapmamız değil arkadaşlar. Bu işle ilgili sektörel olarak bir yeteneğimiz varsa öncelikle bu yeteneğimizi belirleyip bunun üzerinde ilerlemek. Bu yeteneklerden bir tanesi ne olabilir? Modelleme üzerine yeteneğiniz vardır. Tasarım yapabiliyorsunuzdur. Mekanik yazılım üzerine bilginiz vardır veya el sanatı üzerine, boyama üzerine bir yeteneğiniz vardır. Veya marketing, pazarlama üzerine bir yeteneğiniz vardır. Mesleğiniz o yönde olabilir. O yüzden bu tarz alternatif seçeneklerle ticaretinizdeki yönünüzü belirleyebilirsiniz. Bizim hayallerimiz aslında hobi kısmı. Ticaret ise Gerçekler. Şimdi burada hevesinizi kırmadan mevcut olayı anlatacağım. Ticaret için ne olursa olsun vergi mükellefi olmak zorundasınız. Yani bir tane iğne bile satıyorsanız 1 liraya bile bu ülke içerisinde vergi mükellefi olmak zorundasınız. 2 2 daha 4. Geçtiğimiz hafta Gelir İdaresi bir tespit yapmış. E-ticaret sanal postlarında yaklaşık 37 milyar TL'lik bir hasılat elde edildiğini görmüş ve bunların hepsi yaklaşık 4000 kişinin vergi mükellefi olmadığı tespit edilmiş. Yani siz bir şey olmaz diyerek vergi mükellefi olmadan internet üzerinde özellikle Shopier gibi yerlerde eğer ticaretinizi başlatıyorsanız arkadaşlar bu ileride de olsa sizlere sıkıntı çıkartabilir. Yani ben bir başlayayım, göreyim, biraz satış yapayım, sonra yaparım bu işi değil. Gerçekten umursamadığınız bu konu size büyük bir problem yaratabilir. Çok ciddi vergi cezaları var, bunu unutmayın. O yüzden bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. İlerleyen zamanlarda da bu Shopier gibi yerlere de bunlara önlem gelecektir. Çünkü çok fazla vergi mükellefi olmadan internetten satış yapılma imkanı yaratılıyor. Buna da mutlaka el atılacaktır. O yüzden vergi mükellefi kısmını bir cebe koyduk. Bu da çok basit zaten. Yani bir şahıs şirketi bile açıp ertesi gün istediğiniz zaman rahatlıkla kapatabiliyorsunuz dostlar. Bunda herhangi bir problem yok. Bir muhasebeciyle görüşüp hemen bir gün içerisinde faaliyetinizi başlatabilir. O yüzden bir ticaret yapacaksanız bunu kuralına göre yapmanız sizin için daha yararlı olacaktır. Şimdi ticarette vergi. Bunu yazdık. Vergi mükellefi oluyoruz. İkincisi marka. Şimdi bunları anlatacaklarım aslında bu ticaretin birer parçası. 3D yazıcılardan bağımsız olsa da aslında bir bütün. Şimdi marka dediğimiz nedir? Siz şahıs şirketinizi kurdunuz. Buradaki ünvan adınız soyadınız diye geçiyor ama gerek faturalarda gerek e-ticaret sitelerinde, pazar yerlerinde bir mağaza, bir ünvan belirliyorsunuz. Örnek veriyorum, Sevgi Bilişim. Şimdi bu Sevgi Bilişim mağazasında ben pazar yerlerinde bir mağaza açılışı gerçekleştirdim. Burada ürünlerimin satışını gerçekleştiriyorum. Yüklemesini yapıyorum. Yüklemede burada kendi markanızı ekleyip onun altından devam edebiliyorsunuz. Zaten 3D yazıcılarla ilgili bir ürün koyacaksanız başka bir marka adı altında satamayacağınız için mutlaka kendi markanızı yazmanız lazım. Şimdi burada da benim tavsiyem, tavsiye değil aslında bu, yani yapılması gereken markanızı tescil etmeniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şimdi ben Sevgi Bilişim mağaza adında Sevgi Tek markasını, bu benim markam, gitmişim sınai mülkiyet altında 10 yıllık bir tescil işlemi gerçekleştirdim. Şimdi bu neden önemli? Şundan dolayı, siz markanız adı altında satış yaparken eğer tesciliniz de varsa sizlerin buy box'ınıza giriş yapacak veya sizin isminize, sizin verdiğiniz emeğin altına girecek olanlar, örnek Trendyol üzerinden bir ürün yüklediniz, satılmaya başlandığı zaman o ürün başkaları giriş yapacaktır sizin markanızda. Bu tescil belgesi bu yüzden önemli. Artı önemli olmasa bile şu yönden de önemli. Siz yine satışınızı yapıyorsunuz. Çok güzel hacimler elde ettiniz.
Hatta mevcut kategoride çok satılanlar kısmına girdiniz. Böyle bir durum olursa ve tesciliniz yoksa büyük ihtimal bir ay, 1,5 ay sonra ürünleriniz ilandan kaldırılacak. Neden? Bazı kişiler var ki sırf kategorilerde çok satılan ürünleri takip ederek eğer orada bir marka açığı varsa lisans alınmamış gibi sizden önce giriş yaparak, başvuru yaparak daha sonradan sizi o ilandan devre dışı bırakabilirler. Bunlar yaşanan durumlar dostlar. O yüzden kendi ticaretinizi güvene almanız için marka tescili yapılması gerekenler arasında. Ve bunu da hem işleyiş hem maliyet açısından çok yüksek değil. O aracı kurumlara kesinlikle gitmeyin. Biliyorsunuz sizin adınıza başvuru yapan ajanslar var. Bunlara ekstra komisyon ödüyorsunuz. Doğrudan Türk Patent Kurumu'na giriş yaparak E-Devlet üzerinden de girebilirsiniz. Marka başvuru kısmında ben giriyorum, diyorum ki bu Sevgi Tek'i hem görseliyle hem yazıyla tescil ettirmek istiyorum. Orada kategorileri seçiyorsunuz. Yani kodlar var. O kodlar hangi alanda bunu korumak istediğinizi belirtiyorsunuz. İşte atıyorum radyo grubu, televizyon, işte telefon aksesuarı vesaire vesaire. Burada seçenekleri ne kadar çok seçerseniz tabii ki de maliyetiniz, ödeyeceğiniz harç miktarı artıyor. Ama buradaki yapacağınız işlemler oldukça kolay. Sistem sizi yönlendiriyor. O yüzden herhangi bir aracı komisyona ihtiyacınız yok. Bu şekilde maliyetinizi düşürebilirsiniz. Fiyatları vermiyorum çünkü değişmiştir en son. Ben bayağı oldu bu işlemi yapalı. Önerim doğrudan sizin bunu kendiniz yapmanız. Bununla birlikte buradaki başvuru süreçleri öyle 9 ay, 10 ay, bir yıl değil. Yani ben 4,5 ay sürdüydü. Genelde ortalama bu sürelerde bu işlemleri tamamlayabiliyorsunuz. Yeter ki başvurunuzu yapın. Şimdi markamızda tescilledik. Bu cepte. Şimdi gelelim bizim ürün ve satış. Şimdi konumuz 3D yazıcılar arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir olay devreye girecek. Bunu anlatıp bilmeniz gerekiyor. Ona göre de bir yol haritası çizebilirsiniz. Şimdi bizim 3D yazıcılarda en büyük rakibimiz enjeksiyon üretimi. Bugün kullandığınız, kullanmakta olduğunuz evimizdeki tüm araç gereçler plastik üzerine neredeyse hepsi tamamı enjeksiyon üzerine üretim yapılıyor. Yani enjeksiyonla üretiliyor. Burada şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şimdi ben bu ürünü 3D yazıcıda bastım. Bu ürün ne? Notluk kalemlik. Şimdi bu ürünün baskı süresi 4 saat. Buraya aldık notu. Giden filament gramı nedir? 200 gram. Bunlar örnek. Ben 4 saat vakit harcayacağım ve 200 gramlık bir filament harcayacağım. Ve sonunda böyle bir ürün ortaya çıkartıyorum. Eğer bu süreç hatasız geçerse ürün ortaya çıkıyor. Ama arada sorunlar yaşarsam ne oluyor? Baskıyı bir daha başlatıyorum. Şimdi enjeksiyon üretimde ise olay ne? Adam plakaya hadi bir tane koydu diyelim. Bir taneden örnek verelim. Enjeksiyon üretimde adam bunu 10 saniyede direkt bu ürünü ortaya çıkartıyor ve ürün hatasız. Aynı zamanda yine 200 gram granür gitti diyelim. Onların ham maddesi. Biliyorsunuz filament de granürden elde ediliyor. Maddeler değişebilir. Sonuçta granür makineden çıkıyor, filament oluyor.
Enjeksiyonda ise direkt doğrudan granül kullanılıyor. Herhangi bir işlem görmüyor onlar. Burada biz FDM yazıcıda 4 saat harcadık, 200 gramda 500 kilodan hesaplasak bile 100 TL maliyetimiz var diyelim. Burada adam enjeksiyonda ürettiği zaman direkt granül üzerinden, bir de onlar tonla alıyor. Yani çok daha düşük ama ben yine en üst seviyeden tutacağım. Adama bunun maliyeti 25 TL. Ya vardır ya yoktur. Şimdi sen 4 saatte bir ürün çıkartacaksın. Adam 10 saniyede bir ürün çıkartacak ve maliyetler 100 lira 25 lira. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Bizim rakibimiz dediğim gibi enjeksiyon üretimi ürünler. Çünkü ne yapıyorsun? Vazo basıyorsun, stand basıyorsun, tutucu basıyorsun vesaire. Klasik hepimiz kullandığımız ve gördüğümüz STL dosyaları. Eğer ticaretinde böyle ilerleyeceksen gerçekten başarı elde etme şansın zor. Zaten ticaret başlı başına zor olduğu zaman bir de üzerine sen 3D yazıcılarla rekabet etmeye çalıştığın zaman işi iyice zorlaştıracaksın. Burada spesifik kendi yeteneğini kullanabilirsin. Dediğim gibi tasarım yapıyorsan ona göre bir ürünler ortaya çıkabilirsin. Herkesin satmaya çalıştığı ürünlerle gerçekten bir ticari faaliyet yürütemezsiniz. Burada gerçekçi olmamız lazım. Adam koymuş anahtarlık üretiyorum diye. Gören de 7/24 anahtarlık basıyor. Ve onların da 3'e mal edip 4 liraya sattığı için attığı taşa değmiyor. O yüzden bu tarz dışarıdan gördüğünüz izlenimlerle kesinlikle ticarete 3D yazıcıyla başlamayın. Burada farklı ürünler keşfedebilirsiniz. Bunu bir önceki videoda söylemiştim. Ama bizim buradaki mantığımız herkesin yaptığıyla bir ticaret yapılmayacağı. Şimdi olay sadece 3D'de bir ürün üreterek satmak değil ticaret. Bu sektördeysek eğer nedir? STL dosyası, yani tasarım. Tasarım yeteneğini kullanarak da bu sektörden kazanç elde edebilirsiniz. Ben Türkiye'de, yani ülkemizde çok yaygın olduğunu düşünmüyorum. Çok az görüyorum. Çok nadir. Tasarım yapanlar elbette ki çok ama bunu ticarete, yani satışa döken çok az kişi var. Ama Avrupa'da, diğer yabancılarda, özellikle Asya tarafında bu tam tersi. Adam tüm yaptığı tasarımları tabii ki de ücretsiz olarak paylaştığı modeller var ama genelde böyle spesifik her yerde bulamayacağı yaptığı ürün tasarımlarını adam 3 dolarla 20 dolar arası satıyor. Bu tarz kendi tasarımlarınızı satabilirsiniz. Şöyle düşünenler var, onları da gördüm. Ya ben o kadar zaman harcayacağım, tasarım yapacağım 3 gün 4 gün bir hafta o fiyatları mı satacağım? Bu tamamen yanlış. Tabii ki de kendi bilecekleri bir olay ama mevcut piyasada işleyen durum da bu şekilde. Şimdi burada tasarım dışında daha önce de konuşmuştuk. Otomotiv sektöründe özellikle şu an daha yaygın. Biraz daha yatırım yaparak 3D tarama kamerası alarak burada da insanların problemlerine çözüm sunabilirsiniz. Biliyorsunuz arabalarda plastik aksamlar çok fazla. Bunlar da kırılma çatlama olayları çok olduğu için parça temini etmekte gerek maliyet olsun gerek de bazı eski modellerde bulunmuyor biliyorsunuz. O yüzden günümüzde şu an 3D yazıcılarda bu alanda inanılmaz bir talep var. Şimdi bu taleple birlikte burada da kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama burada yine biraz da sizin pazarlamanıza kalmış bir durum. Yani siz onu yapacağınız zaman kimse size gelmeyecek bilmediği için.
O yüzden burada da ufak sosyal medya reklamlarında bunu devam ettirebilirsiniz. Kendinizi duyurabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz birkaç böyle bu konuyu anlatanlar da oldu. 3D yazıcı üzerinden satış yapıp ama bu işi, ticareti önermeyenler de var. Ben burada önermiyorum değil. Buradaki olay şu. Ticaret zor bir iş. Herkesin yapabileceği bir olay değil. Ama nasibin varsa elbette ki olur. Ama burada da yapacaksan şayet herkesin yaptığını yaparak bunu yapamazsın. Bunu söylüyorum. Yani sen kalkıp da bir vazo çizerek veya avize basarak elbette ki satış yapabilirsin ama devamlılığın olmayacağı için diğer pazar yerlerindeki mağazalar gibi 3 ay 4 ay sonra kapatacaksın. Durum bundan ibaret. Yok pazar yerinde komisyon şu kadarmış, yok işte kaça satılır vesaire, bunlar sonraki iş. Bunu bilerek hayallerinizi yüksek tutmadan ayaklarınızı yere sağlam basarak elbette ki nasibiniz, rızkınız varsa her türlü alırsınız. Şimdi bir örnek vereyim. Mesela FDM değil de SLA yazıcı üzerine. Eğer el sanatı üzerine yatkınlığınız varsa, boya konusunda el beceriniz varsa figür üzerine ilerleyebilirsiniz. Biliyorsunuz orada kar marjları gerçekten yüksek ve fiyatı belirleyen, satışınızı belirleyen oradaki kalite. Yani sizin yaptığınız oradaki işçilik. Burada da şunu söyleyeyim. SLA yazıcısında biliyorsunuz figürler için uygun. Figür konusunda şöyle bir durum var. Birazdan ona geleceğiz. Örnek bazı karakterler var. Bunlar lisanslı olduğu için sizin bu lisanslı ürünleri basıp satmanız sorun yaratabilir. O yüzden tespit yaparken bunları araştırmanız gerekiyor. Şimdi bunu anlatmışken asıl çoğu insanların son zamanlarda merak ettiği konu. Bu konu ne? Telif, patent, tescil, artık ne diyorsunuz? Burada hepsi ayrılıyor. Yani neye göre, ne yapacağınıza göre değişiyor. Biz bunu STL dosyası üzerinden devam edeceğiz. Biliyorsunuz modelleri ücretsiz bulabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz ve birçoğunuz da hepimiz biliyoruz ki lisans olmadığı halde internette satanlar var. Şimdi burada soranlar oluyor ya Türkiye okey ama işte yurt dışındaki adam nasıl da görecek, bulacak veya bulsa bile herhangi bir yaptırım yaptırabilir mi gibi böyle sorular var. Şimdi bu konu çok derin, uzun ve dallarına ayrılan bir konu. Ve bunda biliyorsunuz ki modellerin altında kodlar vardır. CC bilmem ne bilmem ne. Bunların detaylarına girmeyeceğim, anlatmayacağım. Şu şöyledir, bu böyledir diye. Bunları girip kendiniz araştırabilirsiniz. Benim burada anlatacağım mantık şu. Çok basit bir şekilde. Şimdi ben tasarımcıyım. Şöyle bir ürün yaptım. Tasarladım diyelim. Ne oldu önemli değil. Ben bunu yaptığım an, kaydettiğim an bunun hakları bana ait. Burada fikri mülkiyet devreye giriyor. Bunun için illaki bir belge almanıza veya bir tescil etmenize gerekmiyor. Bunu yapmadan da böyle bir konuda bunun hakları sizde oluyor. Yeter ki ispat edebilin. Ama bunun olumsuz yanları da var. Şimdi anlatacağım. Bununla bir nedir? Siz buna eğer tescil yaptırmazsanız bu haklarınızı savunmanız birazcık zor olacak. Orada da ucu açık çok konular var. Yani Net bir cevap vermek imkansız. O yüzden işinizi sağlam almak istiyorsanız tasarımınızı tescil ettireceksiniz. Bunda da eğer yaptığınız tasarım bir şeye hizmet ediyorsa, çözüm oluyorsa burada yararlı patent olayı var, farklı durumlar var. Yani ucu çok açık ama netice olarak tasarımınızı belgelendirebiliyorsunuz. Yani diyorsun ki bu tasarım bana ait. Bunu belgelendirirken de örnek verin, ben bunu tasarladım. Bunu tasarlarken şekli şuklu hepsi belli oluyor. Burada seçenekler oluyor. İşte şu renkte, bu renkte filan böyle detaylı olarak belgelettirebiliyorsunuz. Yani korumaya alabiliyorsunuz. Ama orada da ucu açık çok durumlar var. Yani şimdi bunları söyleyip de insanlara yol gösteriyor olmuş gibi olmak istemiyorum. Bunları araştırırsanız görürsünüz. Şimdi buradaki olay şu. Ben bu tasarımı yaptım. İşte internete yükledim. Dedim ki diğer insanlar da indirsin, kendileri bassın, kullansın diye. Şimdi bu tasarımı biri gelip indirip bunu ticarete dökerse şöyle durum oluyor. Oradaki yolu sizlere söyleyeyim. Şimdi şu Ayşe olsun. Ayşe benim tasarımı indirdi. Bastı. Örnek Trendyol'a ürünü yükledi. Satıyor. Ben bunu gördüğüm zaman yapmam gereken şu. Ayşe'ye ulaşıp bu ürün tasarımı bana ait, bu ürünü kaldır. Çok basit. Veya noter huzuruyla bir ihtarname de gönderebilirsiniz avukat aracılığıyla ama buna gerek yok. Siz bile yazabilirsiniz. Burada cevap verir, ürünü kaldırır kaldırmaz. Orası Ayşe'ye kalmış bir şey. Şimdi Ayşe cevap vermedi veya kaldırmadı. Benim yapmam gereken bu sefer Trendyol'a ulaşıp bu ürünün tescili bende, bunun tasarımı bana ait, bu izinsiz satış yapıyor, bunu kaldırılmasını istiyorum deyip Trendyol'a ulaşıyorsun. Trendyol'da sana diyor ki bunu kanıtla. Senden bazı evraklar istiyor. Bu işlem gerçekten yıldıran, uğraştıran bir işlem. Ben hepsi burada bunu çok yaşıyorum. Benim markamla, benim hazırladığım görsellerle, benim ürünüm hatta markamla birlikte kendi mağazasında ilan açanlar oluyor. Bunları elbette ki sonunda kaldırtırıyoruz ama o süreç gerçekten yıpratıcı. Hukuki olmadan bile. Yani bazen bakıyorum eğer satış potansiyeli yoksa, eğer bana bir şey yoksa ellemiyorum. Ama bakıyorum bana etkisi olacak, hemen müdahale ediyorum tabii ki. Gerekli belgeleri vesaire dilekçe hazırlayıp gönderiyorsun. Trendyol bunu kaldırıyor. Şimdi Türkiye'de bunu böyle çözebiliyorsunuz. Veya böyle bir durum olursa süreç böyle olacak. Ben doğrudan avukatıma verip Ayşe'yi direkt hukuki olarak yaptırıma sokabilirim ama gerek yok. Eğer Ayşe gerçekten böyle ciddi bir ticari faaliyet yürütmediyse hukuki yola başvurmam. Çünkü bugün avukatlık vekalet ücretleri 20 bin liradan başlıyor. Ne gerek var masrafa gireyim. Bir de dava sonucu vesaire uzun mevzu olacak. Hiç gerek yok. O yüzden buradaki yöntemle bu iş çözülüyor. Şimdi diğer bir soru ise şu. Şimdi Ayşe burada. Burada da Daniel diyelim. Daniel Almanya'da. Alman. Şimdi Daniel bir tane model yaptı. Ayşe de bunu indirdi. Girdi internetten satıyor. Nerede sattığı önemli değil. Amazon, Etsy, İşte Türkiye'de Trendyol, hepsi burada. Şimdi Türkiye'de satıyorsa bunu görmesi, denk gelmesi çok çok zor. Bunu biliyorsunuz. Ama işte Amazon, Etsy'de biraz daha kolay olabilir. Direkt Daniel aynı süreci işliyor. Platforma ulaşıyor. Bunun kaldırılmasını talep edebiliyor. Kaldırılıyor. Ama Daniel, soru şu. Daniel hukuki olarak bana doğrudan yaptırım yapabilir mi? Soru bu. Evet, resmiyette hukuki olarak telif hakları, orada da bir sürü detay var, kanun var. İşte kendi kanunları diğer ülkede de geçerli oluyor. İşte ilgili ülke başka ülkenin kanunlarını da kabul ediyor vesaire bilmem ne. Bu Daniel gerek kendi ülkesinde bu konuyu, bu hukuk sürecini başlatıp oradan icra davasıyla, işte Türkçe şeyini söylüyorum, Türkiye'ye intikal ettirebilir veya Daniel direkt Türkiye'de bu işlemi başlatabilir. Normalde süreç bu şekilde işliyor ve yapılabilir. Ama teorik olarak yapılabilse de bu uygulamada çoğu kişinin yapmayacağı, uğraşmayacağı şey. Çünkü buradaki süreç de öyle basit değil, yani Türkiye'deki gibi bir süreç değil. Ciddi bir zaman ve para isteyen bir durum. Bu normal bireysel bir kullanıcının yapacağı bir yöntem değil. En fazla platform oluşup ürünün kaldırılmasını ister. Ama onun dışında hukuki yol yani zor. Onu söyleyeyim. Bak, yapamaz demiyorum. Yapar, hakkı var. Ama uğraşacağını düşünmüyorum. Bu benim sadece kendi fikrim. Çünkü ben tasarımı koydum. Daniel indirmiş, kullanıyor. Benim yapabileceğim tek şey platform oluşup ürünün kaldırılması. Onun dışında offline'da vesaire ne yapıyor, ne diyor onu zaten takip etmen imkansız. Ama bilsem bile hukuki olarak onunla uğraşma gerçekten altına girmeyeceğim bir konu. Eğer burada ciddi bir ticari faaliyet dönmüyorsa ki şayet. Bunu direkt şirkete veriyorsun. Senin adına bu işlemleri yürütüyor. Tabii ki işin sonunda para olsun. O yüzden yurt dışındaki kullandığımız STL dosyalarıyla ilgili durum bu şekilde. Evet, burada telif olayı var. Patent olayı var. Ama şurada da şöyle durumlar var. Yani burada gerçekten beğendiğiniz bir tasarım varsa tasarımcısına ulaşıp, yani o fiyat konusunu bilmiyorum ama satış için yetki isteyebilirsiniz. Burada da şöyle oluyor, onu da anlatayım, bilinsin burada. Şimdi Daniel ürünün satılması için Ayşe'ye yetki verecek. Ayşe dedi ki ben bu ürünü satmak istiyorum. Bunun için yazılı olarak arasında bir sözleşme yapılması lazım. Burada da tasarım sahibinin belirlediği şartlar doğrultusunda olur. Mesela adam der ki sadece bana ürün başı komisyon öde, telif hakkı öde veya aylık öde veya yıllık. Yani burada tamamen tasarımcının belirlediği şartlar doğrultusunda sen bu ürünü kullanarak ticaret yapma izni alabilirsin yazılı olarak. Böyle bir şey yaparsan herhangi bir problem yok. Direkt ulaşın, böyle bir durum ihtiyacı hissederseniz iletişim kurmaktan kişiden çekinmeyin. Ya da bazı STL dosyası indirebileceğiniz siteler var ücretli. Buraya aylık abone oluyorsunuz. Reklam olmasın diye ismini vermeyeceğim ama aylık üye olduğunuz zaman işte birinci pakette dosyaları görüp indirebiliyorsunuz. İkinci paket ticari paket oluyor. Burada sana ürünleri ticari olarak kullanman için de lisans hakkı tanıyor. Bu tarz alternatif yerleri de eğer ticaret düşünüyorsanız kullanabilirsiniz ki öyle yerlerdeki mevcut Tasarımlar sizin piyasada gördüğünüz modeller olmayacağı için aslında sizleri bir adım da öteye taşıyabilir. O yüzden 3D yazıcılarda özellikle ürün basımı ile ilgili bilmeniz gereken basit değil. Yani burada sizin yeteneğiniz, vizyonunuz, birazcık da nasibinizin olması gerekiyor. Telif hakkı dediğim gibi bugün herkes yasak olmasına rağmen ticarette kullanılıyor. Yani öyle çok az kişi var kendi tasarımlarını basıp kullanan, basan. Ama dediğim gibi yani resmiyette evet herkes haklarını koruyabilir, sorun yaşayabilirsiniz ama mevcut durumda bu şekilde. İlerleyen zamanlarda nasıl olur bilmiyorum ama durum bu. Telif olayı en son düşüneceğiniz konu bence. Önemli olan öncekinde bahsettiğim ticarette vergi mükellefi olmanız ve markanızın tescillenmesi. Eğer bir ticaret yapmayı düşünüyorsanız bunları mutlaka yapmanız gerekiyor dostlar. Bunu da anlatma sebebim son birkaç haftadır özelden sorduğunuz sorulardan dolayı. Özellikle ticarete başlamak isteyenler abi ne satalım, ne satmam gerekiyor, ne tavsiye edersin? Bunları normalde hevesi kırmadan nazikçe cevaplar veriyorum biliyorsunuz. Ama o internette özellikle TikTok ortamındaki insanları özendirme olayı insanları yanlış yöne sevk ediyor. Yani direkt şöyle söyleyeyim, daha yeni dün gördüm. Açmış orada plakalık basıyor. Sanki gören de 7/24 aralıksız yani. Sürekli basıyor ama. Dışarıdan öyle görünüyor. Bir de şöyle bir hizmet veriyor. Evde ek gelir elde etmek isteyenler bana ulaşsın, yardımcı olalım. Orada da millete makineyi kitleyecek, malzemeleri kitleyecek, ek gelir elde et. Aa millet ne güzel basıyor, ediyor, para kazanıyor diye adam girecek, girdiğiyle kalacak. O yüzden ticaret yapacaksanız bilip de girin. Yani bu şey değil, gidip de köşe başında bir tane dükkan açayım, ya tutar ya tutmaz olayı değil yani. Sen gir, hobi olarak başla, kendi ihtiyaçlarını karşıla. Daha sonra ufaktan çevrendeki insanların ihtiyaçlarını karşılayacaksın. Bu süreçte de öğrendiğin zaman eğer ticaret yapacaksan iş oraya doğru gidecektir. Ama gördüm videoyu, aa bu yapılırmış, hemen selamünaleyküm abi. Abi ticaret yapmayı düşünüyorum, bir şeyler satmayı, ne önerirsin? Yani buna cevap vermem imkansız. O yüzden genel konu bu şekilde. Yine söylüyorum, herkesin evinde yazıcı olacak. O yüzden bu tarz 10 tane küllük bastım, 20 tane avize bastım olayları şu an için popülerliği var ama yarın bu popülerlik olmayacak. Farklı olanlar, farklı yol çizenler bu sektörden her zaman para kazanacaktır. Deneyimi olmayanlar için o zaman şimdilik yazıcınızın hobi amaçlı keyfini çıkartmanız, ticareti ikinci plana atmanız gerekiyor. Hele vergi mükellefi olmadan direkt uzak dur. Yine sorularınız varsa aşağı yorumlara mutlaka bekliyorum. Elimden geldiğince beni biliyorsunuz. Paragraf paragraf cevap veririm. Yine kimileri için gerekli, kimileri için gereksiz bir videonun daha sonuna geldik. Bu videodan sonra nasip olursa onun infosunu da vereyim. Daha önce söylemiştim. Yeni filament türleriyle ilgili yeni videolar gelecek. Son olarak tekrardan hatırlatarak kapanışı yapalım. Hemen aşağıdan veya şuradan kardeşinizin emeğinin karşılığını bir aboneyle, bir beğeniyle, bir teşekkür yorumuyla boş geçmeyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.